Arkadaşlar yeni videomuzda herkese merhabalar. Kümeslerimiz yeni sahiplerini bekliyor. Gördüğünüz tek kapılı yüz yirmiye yüz yirmi, her tarafı tek kapılı üç milim. Evet. Şu kümesimizde yüz yirmiye yüz yirmi iki kırk üç milim. Gördüğünüz gibi. Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. Sıkıntımız yok. Nakliyeden yana. Bizlere ulaşırsanız size yardımcı oluruz her konuda. Diğer kümeslerimizin hepsi satıldı. Bunlar da yeni yapıldı şu anda. Satılık bunların ikisi de. İşlerini görebiliyorsunuz. Normal demir şu anda. İsteğe bağlı olarak yalıtım yapılabiliyor. Kilit sistemlerimiz. Bu da diğer tekli kümesimiz. Ustam kilitliyor şu anda. Kümeslerimiz zırh gibidir. İşiniz rahat olabilir. Bir tane yüz yirmiye yüz yirmi her tarafı, bir tane de yüz yirmiye yüz yirmi iki kırk. İki kümesimiz satılıktır. İhtiyacı olan arkadaşlar bizlere ulaşabilirler. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı olsun diyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.